Siz bu otelde güvende misiniz?
Evet, evet. Ee, sahibi Kırımlı. Eşi de Aluştalı. Aa, hatta seni tanıyor. Tatya'yı da.
Evet. Tanıdığını söyledi.
Aa. Öyle mi?
Mahmut'tan haber getirmediniz mi?
Biz ayrılırken vedalaşamadık bile. Sizin arkanızdan ben de Celil'i aldım. Odessa'ya doğru at sürdük.
Sürükledim desen daha doğru.
İyi ki de öyle yapmış.
Benden bir haber giderse hayatları tehlikeye girer diye mektup bile yazamıyorum.
Sinop'tayken karşı kıyıya geçen bir takacıyla haber yolladık ama ulaştı mı bilmiyoruz.
Ayşe abla, yukarısını bir görsen ne böyle kalabalık.
Herkes inmiş mi aşağı?
Şura öyle güzel ki insanın gözleri şaşı oluyor.
Yanındaki adam güzel. Mecbur güzel olacak.
Tövbe estağfurullah.
Bir elbise giymiş böyle. Saçlarını da yapmış böyle böyle. Merdivenlerden bir inişi vardı. Seyit abim böyle neler gibi yandan yandan baktı şuraya.
Çenesi düşük seni.
Bizim Galip'in Ayşe ablama baktığı gibi.
Bana bak. Düşmana eğlence olmaya utanmıyor musun?
Sen merak etme. Yahya abim beni utandıracak bir şey yaptırmaz bana. Hem ben sen anlayamayacağın şeyler için boşuna kafa yorma.
Anlamadığım neymiş anlatsana.
Çocuklar, tamam.
Ben zaten biliyorum senin asıl derdin ne olduğunu. Yukarı çıkmak için can atıyorsun değil mi?
Ama yasak.
Şeytan görsün o mendeburların yüzünü.
Sen onu benim külahıma anlat.
Ben de deş çalayım mı Galip abi?
Ya Sabri hadi aşağı yürü hadi. Pardon.
Seyit.
Türk müziği başladı. Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Hah, Güzide, işte Güzide. Ben de heyecanla bu anı bekliyordum. Gel.
Merhaba. Güzide. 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 Güzide.
Doğru dürüst bir şey yemedi. Bütün gün oradan oraya koşturmaktan sonunda olacağı bu.
Hemen kalkmaya çalışma Güzide.
Ben iyiyim. Sadece memleketten tanıdıkları bir anda karşımda görünce çok heyecanlandım. Yani çok sevindim. Elim ayağım boşaldı.
Haklısın tabii. Ben de onları ilk gördüğümde kendimi kaybettim, havalara uçtum.
Bayılmadın ama.
Kendine dikkat et lütfen. Ben şimdi aşağı ineyim.
Tabii misafirlerinizi yalnız bırakmayın.
Bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka haber verin. Biz zaten daha uyumayız.
Çok sağ olun.
Bebek mi geliyormuş?
Bilmem.
İnşallah öyledir. Ne iyi olur he. Bana da oyuncak. Şu kapıyı açar mısın?
Ay özür dilerim.